Tamam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir CS videosuyla bir dakika. Karşınızdayım. İyi seyirler. Oğlum bu ne? Ses. Oha oha oğlum. Alo. Oğlum bu ses neden böyle? Dur var mı? Mikrofonu birazcık uzaklaştırayım. Arkadaşlar. Oğlum benim ses. Ömer sesin geliyor, yapma öyle. Oğlum. Tamam başlattım. Sen bende misin şu an? Grupta mıyız? Tamam. Başlattık arkadaşlar. Oğlum benim ses neden böyle? Bir dakika bir ayarlamaya çalışacağım da. Oğlum dur. Ses burada bu kadar. Mute koyabiliyorduk bunda ya. Alo. Ses geçmesin bu. Aa! Ses şuraya geçmesin, tamam. Alo. Tamam. Ses şu an güzel. Ne ol kanka? Anti-resol, anti-resol, anti-resol. Bir anti.
Move it, son.
Oyna kanka bir gel. Bir kere birazcık ısınak. Ay gel. Şimdi arkadaşlar. Yavaş yavaş. Ya gerizekalı. Ne yapıyorsun ya? Ay, ay. Revolver öyle. Rush ben. Mid'den geliyorum. Sis atıyorum, sis atıyorum, sis atıyorum.
Throwing smoke. Throwing a grenade.
Sis attım. Şimdi yardım. Yardıma gel oğlum ya size. Şimdi Deagle oynayacağım ya. Oğlum geliyorlar lan. Doğduğumuz yere destek gelin. Tamam tamam indirdiler de. Yani birazcık yardım. Tamam gel zaten.
Oğlum. Ya Allah'ın belası sinek biz ya.
Remember, this isn't the killing house anymore.
Oğlum bir. Klavyeye konma, klavyeye konma gerizekalı.
This is real life.
Lan bana kon. Klavyeyi vuracağım şimdi ya. Deagle aldım kanka. A gel, A gel.
Bomb carrier downrange.
Ömer, Ömer ses çıkarsana oğlum birazcık. Sesin geliyor. Baktım çünkü OBS'den geliyordu. Ne oldu lan? Kanka ben A'dan gidiyorum. B'deler kanka. Oo, burada birisi mi? B'de kanka. Geçitten mi geçeceksin? Ölme. Geçitteler mi? Yardıma gel. Yardıma gel. Headshot. Balat.
Deagle çekmiş tam öldü.
Kanka şu an
Oğlum senin nişangah niye böyle?
ne? Böyle kanka. Sen öyle yapmışsın, ben böyle değil.
Bir ateş etsene.
Gerizekalı. Bombayı aldı mı? Bombayı almış.
Adam şu an A geçti. B geçidinde. B'ye gitti.
Dur arkadaşım.
Şu an B'den B'nin kapısından çıktı gidiyor.
B kapısından. B ile A arasında mı?
Hemen B'ye gitti.
Aha da sıçtık o zaman. B mi gideyim? Deagle oynayamam ki ben. Deagle oynayamam.
Öldü.
Kaç.
Öldü.
Öldü mü?
Gidiyor, yanına geliyor.
Yes bitches, bir can!
Now we're getting stuck right into them.
Dur şöyle bir güneşe sıkak.
Ben sadece
Ya gerizekalı Deagle oynuyor. Deagle'ın ayarı başka oğlum.
Let's give it to them, boys.
Bu maçta Deagle oynayayım. Bundan sonraki maç bayağı param olsun. Bu maç Deagle oynayacağım. A, A gel abi. A'ya bak. Deagle, ikimiz Deagle oynuyoruz.
Another entry point.
Oğlum tarama öyle. Deagle'da tık.
Bombs on the ground.
Aldım ben. Ben bu silahı aldım kanka. İstiyorsan vereyim bak. Sniper. Oğlum buraya kimsin aslında? Dur bir sıkıntı varmış. Tamam ölme sıkıntı yok.
Two targets left.
Şöyle haritaya bakarak gidiyorum.
Covering the bomb.
Siz de bu arada haritaya bakarak yürürseniz daha iyi. Ben şuraya yaptım. Ay R değil, P değil. G. Bak H'ye basarsam böyle olur arkadaşlar.
One left now.
Oğlum sol elle oynayacağım lan. Sol elle oynayacağım. B'de mi?
Hayır.
Oy AK.
Kanka sol elle oynuyorum şu an. Birazcık garip hissettiriyor. Sağ elle oyun.
They recovered the bomb.
He. Helal. Bak şu yere bak.
We took the piss out of them.
Oğlum sağ ele geç ya. Ben neden sağ elle? Bu arada neden sol elle oynama biliyor musun? Sağ elle oyna. Çünkü ortaya daha çok odaklanabilirsin.
For Queen and country, mate.
Ben şuraya oynuyorum.
What are you doing, mate?
Hayır hayır, sağ elle oyna. Bu maç ne alayım? Kanka sana bir şey ısmarlayabilirim. Gel yanıma ısmarlayayım hangi silah istiyorsan. 5000'liği bile ısmarlayabilirim yani. Tamam neyse bu maçta bir denemeyelim.
Checking their entry point.
Neredeler? Mid'deler. İndi indi, bir can bir can bir can. Aa kanka silahını bana at, silahını bana at. Yok ya. Birisi var, birisi var. Dur dur dur. Bizimkini kovalıyorlardı. Ölmedi tamam. Tek sen kaldın kanka.
Nerede?
Bir A'da. A geçtiğinde. Bilmiyorum, tam anlayamadım. B, B, B yerinde. Anlaşılmıyor oğlum. Haritada bir şey anlaşılmıyor. Biri
Ya Orhan arkada niye demiyor?
kanka anlayamadım ki, haritadan bakarak anlamaya çalıştım. Sen bütün her yere bakmadığın için. Şöyle bak.
Go, go, go.
Bak o zaman şöyle yapman lazım. Bak kanka bak bana. Bak şöyle bakman lazım yavaşça. Ben sis atıyorum kanka. B mi gittin, A mı gittin? A, ben A, B ile A arası böyle mid şey gibi. Oraya bomba attım. B'de alan var mı? Alo. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sizin için.
Galiba burada inşallah.
Geldim geldim geldim. Arkala arkala. P90 çekme ya.
Check in.
B B B B B B.
Clear.
Biz A'dan geldik. A temizdi. B koş, B koş, B koş. Kanka dayan. AK.
Two guys left.
Oğlum oha, havada böyle değiştirdim AK için. Kanka benim ölmemem lazım. AK'm var. Dayan dayan dayan.
It's just us left, son. Affirmative.
Çöz.
Defusing the bomb.
Adam yok zaten. Güneşe ateş edelim. Hadi çöz. Lan çözsenize. Heh. Kanka AK burada var, burada var, burada var.
Are you right on? You're right on.
Şu var. Koş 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 koş. Bıçakla koş, bıçakla koş. Al orada var.
Alamadım.
Kanka bende AK var ama.
Let's make this right as rain.
Kanka P90 oynuyor ya. B gel, B gel. %100 B'ye gelecekler. %100 B gelecekler. Kanka %100 B gelecekler. Pusamam oğlum ben.
At their entry point.
Oğlum ne Çıkmış pusu kanka.
Kanka B gelmiyor. B temiz.
That makes it three to go.
Oğlum %100 gelmeleri lazım ha.
That makes two left.
Gelmeden. Kanka B temiz A. Nerede? Nerede?
Dur ben biliyorum.
Nerede?
O burada öldüyse.
Grenade.
Şuraya attım. Pusuyor mu? Pusmuyor. A. Şurada şurada. Kanka sal bakalım. Solda pus. Ananı avradını. Silah düştü, silah düştü. Şey silah. Kanka solda orada sana bakıyor. Aynı silahınız var zaten. Dal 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 dal. B mi A mı bakayım? A. A git, A git, A git, A. A. Gerizekalı. Sana doğru geliyor. Sana doğru geliyor. Soldan çıkacak önüne. Demiştim. Demiştim. Demiştim.
Bir soldan çalıştı.
Evet. Soldan çıkacak önüne dedim. O adamı sen sıktın. Bir tane daha adam vardı orada. Ama o sana bakmıyor işte.
Let's go.
AWP çıkışta sandım kaldı.
Holding here.
Kanka bu sefer net A gelecek.
Gördüm onu.
A gelecekler. Sis atıyorum.
Waiting here. Laying down smoke. Three guys left.
Neymiş onları da. Şöyle A kapısına mı B kapısına?
AWP var.
A. A'ya gelemezler.
Throwing fire. They're down to two.
Abi var.
B miler? Geliyorum.
Oha kanka.
B miler? B miler? B miler? Geliyorum. Aman avradını. Arkadan sıkıyor. A'da, A'da, A'da biri var. Geçtim. Famas indirebilir miyim?
Orada mı?
Yok lan A'da değil de indirdim indirdim ha. Şeyi koruyacağız şimdi gel. Zaman oyna.
Şimdi burada burada.
Kanka sakın bombadan ayrılma.
Çekil.
Bombadan ayrılma geri zekalı. Zaman oyna, zaman oyna, zaman oyna, zaman oyna. Kanka gel yanıma, gel yanıma, yanıma gel. Geri zekalı zaman oyna. Gel burayı koruyacağız. Sadece bombayı koruyacağız. Yapma yapma. Zaman harcama. Taramalı silah var mı daha düzgün? Yapma. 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 Geri zekalı. Oğlum bak silahını al.
Senin canın azalıyor mu?
Azalmıyor. Şey yok. Arkadaşlar şu an zamanı oynayacağız. Bu taktiktir. Kanka dur burada. Ben şu kapıya sen de o ileri git. Midin ilerisine git birazcık. Kapıya ben de gittim. AWP alırım.
Çok diyor demiştik ki bir kere işte. İşte o adam olayım mı?
Adam ama. Ha gördüm gördüm.
Oha.
AWP çektim geliyorum bekle. Ne tarafta?
Bakayım. Şu an AB Zıplama yeri var ya orada. Bak ya.
Oğlum gerizekalı gibi şeyle sıktım ya. Lan öl! Ne? Oğlum orada nasıl zıplayabilir ya?
Eşek.
Oğlum alışmadım dur. Ya oğlum bak son zamanlar ben taramalı oynadığım için birazcık sniper yeteneğim birazcık azaldı.
Remove any doubts in your head.
Kanka izle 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 izle.
It's us or them.
İzle bak. Bombayı nasıl attım bak izle.
Laying down smoke.
Tamam o sekecek buraya düşecek. Şuraya. Nereye düştü lan? Kanka kanka yardıma geliyorum yardıma geliyorum yardıma geliyorum. Ya ne oluyor oğlum ya? Ben nasıl böyle yedim? AK var bir.
Two fellas left.
Raşla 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 raşla. Bir. Bak kuzen oldu. Geliyorum yanıma. Yarın geliyorum.
That makes one left.
Canını kaç. İndi.
Right on.
Kanka AK aldım. İki tane AK var. Aldım.
3 kilom var hadi.
Ya nasıl 3 killim var?
I need help.
Benim nasıl 3 kill? Benim nasıl 3 killim var lan?
Are we rushing in? Or are we going sneaky beaky like?
Oğlum öyle bir şey olabilir mi ya? Vallahi yemin ediyorum hatırlıyorum bu kadar yok. Neyse boşver. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi bombayı aldık. Şu taraftan.
Grenade out.
Ya oğlum ya benim elimsizliğim. Mouse'u da çok saldı, birazcık kill kasayım lan.
That makes it two.
Öl öl gerizekalı, mermi çok az, çok hızlı gidiyor ya. Helal. Oğlum nasıl 3 kişi indirdim?
We're in the clear, lads.
Hatta kill de öyle sayılır. Neyse. AK var mı? AK var mı? AK var mı? Bir tane. Aa! Alamadım. Kanka sen o AK'yi at, ben sana onu veririm. Şaka şaka.
Come on, come on, chop chop.
A git, A gel, A gel. Hey, A'da pusacağız tamam mı? A'da duracağız şu an.
Lan AK attım.
Gerizekalı alıyor AK'yi.
Benim çok var lan.
Kaç? Bakayım 107 oğlum iyi lan.
Sniper.
Pink değil o, FPS galiba. %100 A demiştim, indirdim ben adamı. Mermim 9.
I see the bomb carrier.
Mid. Mid. Mid mid.
Git git git.
Dur ben indireceğim bunu. Ama hoş geldin lan aklıma. Evet. Kanka pusmuyor pusmuyor. Sen sağ ben sol. Sen sağ ben sol. A git. A git sen, ben B'ye bakalım. Oğlum ikimiz B'ye gitmeyelim. A git sen. Sen A git. B temiz kanka.
B boş.
A git sen. Oğlum B boş olduğunu ben de biliyorum.
Status.
A git demiştim ben sana.
Checking their entry point.
A git demiştim. Geç bir tane bota. Geç bir tane bota.
That's three left.
İndi.
That makes two left.
Kanka.
Benim senden daha çok.
Ya gerizekalı benim pingi göstermiyor ama ping var işte. Ben kurucu olduğum için. A mı B mi? A mı B mi? A. Gel ama.
Aa.
We need to defuse that bomb.
Ömer indir. Ömer silah sal, silah sal. Koş.
We got 'em all.
Koş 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 koş, ben seni koruyacağım, zaten bir şeyim yok. Zaten adam yok. Bir parkur yapayım. Helal. Ha 8 kilo ulaşmışım lan.
Good stuff.
Ya niye oğlum geçecek? Kanka şimdi bomba imha ödülümüz var. Basit eğlence olduğu için. Rekabet girseydik bomba olmayacaktı. Bomba şeyi. Sal kanka, sis atıyorum, sis atıyorum, sis atıyorum, sis atıyorum, sal.
Gear up. We're going in.
B mid gelecekler bu sefer. B ya da mid gelecekler.
Grenade out.
B ya da mid gelecekler. Oğlum kim attı onu? Mid. Kanka B gel, B gel, B gel. Yardıma gel, B gel. B gelecekler. Yardıma gel. Ya B işte, B diyorum ben size. Bir kere bana güvenin ya. B kanka B. Boşuna demiyorum ben size ya. Bir kere benim için dediğimi yapsan. Bu yüzden kaybediyoruz işte ya.
Incendiary.
Oğlum arkadan da geliyor, bu ne? Bu ne ya? Mid'den bakıyorum.
Gördüm adamı.
İndir. İndir, indir, indir. İndirmen de gerek yok. Zaman oynayabilirsin. Nerede, hadi indir. Kanka benim canım az. Benim canım az. Kanka benim canım az. Senin kendini... Kanka al şunu. Al şunu. Bu daha güçlü. Bu daha güçlü. Bunu al. Bu daha güçlü. Bunu al. Al onu. Bunun zaten mermisi daha az. Ben zaten bot oyun olduğum için, sen bot olmadığın için bunu al. AK varsa alabilirsin. Şu var bak. Şunu ben alayım. B. Helal. Çözeceğim, çözeceğim, çözeceğim.
I'm defusing the bomb.
AK alayım. Kanka AK al, AK al. Ben çözeceğim. Sen al AK'yi.
Baksana.
Sen al AK'yi. Ben. Tamam al AK. Pardon aldım. Al al al. Yerde yerde.
All right, all right.
Arkadaşlar bu maç bitsin arkadaşlar. Devam edeceğiz. Devam etmeyeceğiz de. Kanka. Bana şey AK'yi salsana be. Kanka net A gel. Net A gel. A gel.
Grenade out.
Demiştim A ya da mid'de olacaklar değil mi? B'de gelebilirler bak.
One less.
Ama B gelmeyecekler yüzde yani. Yüzde yüzde.
Two fellas left.
Geliyorum. A'dan geldim. A kapısındayım. AK aldım. Kanka AK aldım. Ölmeyeyim yemin ediyorum bak. AK oynamak istiyorum birazcık.
That makes one.
Kanka.
AK bak şurada.
Kanka bende AK var. Bende AK var.
Now we're really laying into them.
Tamam kazandık kanka. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler.
Solid.
Bay bay. Bu deli tayfasına destek olmak istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bye. Ha.